Sida.
Merhaba arkadaşlar diyor Mustafa Ata. Mustafa Ata elindeki oyun hamuru ne? Ne o?
Maya.
Bardak. Mustafa Ata böyle bunu kutudan çıkardık. Mustafa Ata daha çıkarır çıkarmaz anne bu bardak dedi. Ben bunu içiyorum bitiriyorum dedi. Söyle bakalım. Evet orası da öyle. Altı bardağın. Koy bakalım bardağını masaya. Aa, ay duruyor vallahi aynı bardak gibi duruyor Mustafa Ata. Ne var içinde peki bardağın? Bardağın içinde ne var anneciğim? Su mu? Aa, bardak bölündü ya ikiye. <laughs> Ne oldu? Ba- Aa, bardak bir daha bölündü. Eyvah. Artık su içemeyeceğiz bu bardakla. Kırıldı bardak. Hadi başka al bakalım. Şek- şekiller yap anneciğim hadi.
Da. Da.
Hı? Bul bıçağı içinden. Oyun hamuru bıçağını. Aa, onun içine yanlışlıkla girmiş. Gemi böyle içine girmiş. Evet. O da ne? O da ne? Aa, o da ne ya? Bununla kes. Bununla bununla çok güzel kesiyor bu. Aç önce biraz.
Açın.
Sen aç anneciğim. Şimdi benim elimde kamera var. Nasıl açayım ben? Açamam. Birazcık sen aç. Ben de o sırada senin bak bıçaklarını da buldum. Onunla kes. Ama aç birazcık. Hani nerede merdane? Heh, aç bakalım. Aferin, güzelce bastır bastır. Evet. Bastır dümdüz olsun, tamam mı? Ondan sonra kes. Hatta oradan şekiller de alıp yapabilirsin. Yaptığın şekilleri söylersin bize. Arkadaşların öğrensin senin nasıl şekiller yaptığını. Görsünler değil mi anneciğim? Güzel açtı. Ay çok güzel açmışsın ya sen. Ne renk oyun hamuru Mustafa Ata?
Dodo.
Turuncu. Turuncu. Allah'ım. Çok tatlı konuşuyorsun anneciğim. Konuşmaları çok tatlı Mustafa Ata'nın. Evet.
Açın.
Heh, açtın. Hadi bakalım şimdi kes bakalım birazcık. İyice bastırarak kes, tamam mı? Heh, güzel kes. Üstünden çiziyorsun sen, öyle değil. Bastır bastır bölünsün hamur. Heh, aferin öyle. Bravo. Evet. Çok güzel oldu. Heh, o bıçakla da kes. Çevir bıçağı. Ters tutuyorsun. Evet öyle, aferin. Bak nasıl bölündü hamur. Biraz kutudan şekiller de al. Şekiller yap bakalım, hangi şekilleri yapacaksın. Evet. O ne?
Hayat.
Ay evet, çam ağacı. Ayaç. Heh. Göster bize yaptı. Vay çok güzel oldu. Aferin anneciğim. Çok güzel yaptın ya. Çok güzel kırmızı turuncu bir ağaç oldu. Başka ne yapalım? Bu ne? Bunu bil bakalım.
İşte.
İstiridye.
İşte.
Aferin sana. Hadi istiridye de yap bir tanecik.
Heh. Bir tane de istiridye yapacak şimdi Mustafa Ata. Değil mi anneciğim? Evet. Mustafa Ata'nın masası çok güzel çocuklar. Üstünde böyle çocuklar var.
Bak.
Kaydıraktan kayıyor. Ağaçlar var, otobüs.
O dedi.
Evet, başka neler var?
Abi, abi, abi.
Trambolinde zıplayan. <coughs>
Abi dedi.
Evet, abi top oynuyor orada.
Bak bu.
Ee, a, kapatıyor oyun hamuruyla üstünü. Göremiyoruz. Saklanıyorlar galiba oyun hamurunun altına. Çocuklar, neredesiniz? Oyun hamuru sizi sakladı mı? Mustafa Ata sizi sakladı mı? Ben burada ne gördüm? Bir tane çocuk, bir tane kız çocuğuyla tahterevalliye binmiş. Hadi bir tane de istiridye yap bize.
Baba de.
Anam oyun hamurunu bastırıyor, parmaklarıyla şekil veriyor. Ben bir tane istiridye yapabilir miyim? Hadi bastır. Onun adı ne Mustafa Ata?
İşte.
İste, istiridye. Evet.
Ay dedi.
Ay aman dökülmesin annem. Hadi hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Hadi bay bay de arkadaşlarına.
E e.
Bay bay de.
Baba.
<laughs>